Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle evde çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz doğal probiyotik deposu bir pancar kvass tarifi yapıyorum. Hem bağırsak sağlığına iyi geliyor hem de düşük kalorili ve ferahlatıcı bir içecek oluyor. Şimdi tarifimize başlıyorum. Bunun için ben bir tane büyük pancar kullanacağım. Pancarı önceden çok iyi bir şekilde yıkadım ve kabuklarını hiç soymadan küp küp doğruyorum. Dilerseniz soyarak da yapabilirsiniz ama buna hiç gerek yok. Soymadan da iyi bir şekilde yıkadığınızda bu şekilde kullanabilirsiniz. Elimde böyle büyük bir kavanoz olmadığı için ben iki tane küçük kavanozun içerisine pancarı paylaştırdım. Her bir kavanozum yaklaşık iki litrelik. Şöyle kavanozların her birinin içerisine üçer diş sarımsak ilave ediyorum. Böyle birer tane de kuru acı biber ilave ediyorum. Acı biberleri içerisine kırarak ilave ediyorum ki acısı daha güzel çıksın. Her bir kavanozun içerisine de birer buçuk yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Tuz mutlaka kaya tuzu olmalı. Benim bu birer buçuk yemek kaşığı biraz fazla geldi arkadaşlar. Bunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sonrasında içerisine ikişer yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Dilerseniz birer çay bardağı yoğurt suyu da ilave edebilirsiniz. O şekilde de olur. Sonrasında üzerini suyla dolduruyorum. Tuzunun erimesi için de şöyle kaşığımla kavanozları bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra şöyle ben tek kullanımlık bone ile üzerlerini kapatıyorum. Dilerseniz tülbentle de kapatabilirsiniz ya da kapaklarını üzerine bırakarak da o şekilde de yapabilirsiniz. Mutlaka hava alması gerekiyor çünkü. Kapakla kapatacak olursanız kapaklarını sıkıştırmayın. Şimdi bakın birinci günde kavası açıyoruz. Şöyle kavanozları açıyoruz ve karıştırıyoruz. Her gün bu şekilde kvassımız oluşana kadar kavanozları açıp karıştırıyoruz. Bakın bu birinci günde ilk günkü bulanıklığı yok artık. Yavaş yavaş rengi koyulaşmaya ve berraklaşmaya başlıyor. İkinci günü çekmedim. Bu üçüncü günkü hali. Üçüncü günde de yine kavanozu açıyoruz, karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra kapatıyoruz.
Bu dördüncü günü arkadaşlar. Aslında dördüncü gününde süzseydim olurdu ama, e, ben bir gün daha bekletmek istedim. Sıcak günlerde kvasınız üç günde oluşur. Soğuk günlerde de beş güne kadar uzayabilir. Bunu mutfak tezgahımızın üzerinde böyle, e, güneş görmeyen bir yerde bekletiyoruz. Pancar kvass hazır olduğunda rengi pembeden koyu kırmızıya dönüyor. Bakın bu da beşinci günkü hali. Size beşinci günkü halini göstereceğim. Rengi gerçekten muhteşem olmuştu. Ferahlatıcı, hafif ekşimsi ve çok sağlıklı bir içecek oluyor. Şimdi ben bunları tek kullanımlık boneden süzeceğim. Dilerseniz tülbentten de süzebilirsiniz. Burada sadece pancarların suyunu süzüyoruz. Pancarları kavanozun içerisinde kalıyor. Her iki kavanozu da süzdükten sonra bakın böyle içerisine dökülen pancarları tekrar kavanozların içerisine alıyorum. Süzdüğümüz kvası şöyle ağzı kapaklı bir tane cam şişenin içerisine dolduruyorum. Soğuduktan sonra dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Kavanozun içerisinde kalan pancarları tekrar kvass yaptım. Ben bunlarla iki kez daha kvass yaptım arkadaşlar. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.